Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. K sesiyle ilgili heceleri okuma çalışması yapmıştık. Şimdi birlikte K sesiyle ilgili kelimelerimizi okuyacağız. Siz de benimle birlikte bu okuma çalışmasına katılın. Hatta benden önce okumaya çalışın. Haydi başlayalım. Kek, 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 kol, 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 kel, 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 kil, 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 kale, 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 kilo, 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 kene, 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 kota, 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 inek, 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 etki, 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 a, tak, a, tak, atak, atak, Kenan, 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 nokta, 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 toka, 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 kantin, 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 İlke, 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 kilit, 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 kilit. O, kan, o, kan, okan, okan. E, T, ket, E, T, ket, etiket, etiket. Kilitli, ki, lit, li, kilitli, kilitli. Şimdi kelimelerimizi biraz daha hızlı okuyalım. Siz de benden önce okumaya çalışın. Kek, kol, kel, kil, kale, kilo, kene, kete, kota, inek, etki, atak, Kenan, nokta, toka, kantin, ilke, kilit, okan, etiket, kilitli. Bu kelimeleri hızlı bir şekilde okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.